Babası fırlamış koşmuş, çorap elinde kalmış.
Babası son anda fark etti. Ayağından yakalamaya çalıştı ama başaramadı. iki yaşındaki Zeynep bebek beşinci kattaki evlerinin penceresinden yere düştü.
Cama çıkmış.
Uykusundan uyandı, önce kalorifer peteğine tırmandı, ardından yaklaşık otuz metreden aşağı düştü.
Penceresindeki saksı tam da o sırada binanın önünden geçen kadının kafasına düştü. Çevredekiler kan içinde kalıp baygınlık geçiren kadının yardımına koştular.
Talihsiz kadın kan revan içinde, çevredekiler ona yardım etmeye çalışıyor. Düştü ve kafasına isabet etti.
Merhabalar, ben Esentepe Ortaokulu sekiz C sınıfından İlknur Yıldırım.
Esentepe Ortaokulu beş E sınıfından Latife Yıldırım.
Projemizin adı Son Tutucu.
Bu projenin amacı nedir?
Bu proje bebeklerin düşüp zarar görmelerini ve saksı gibi maddelerin düşerek insanlara zarar vermelerini önlemek.
Bu proje nereden aklına geldi?
Haberlerde veya gazetelerde duyduğum üzücü durumlar nedeniyle aklıma geldi.
Bu projede neleri kullandık?
Twin bilim setinden U S B girişi, hareket algılayıcı, zil ve servo motor kullandık.
Bu proje nasıl çalışıyor?
Çocuk sensöre göründüğü anda
Bırak, bırak.
Çocuk içine düşecek ve zarar görmeyecek. Gibi diğer ürünler de sensörü göründüğünde fileleri açıyor ve saksı içine düşüyor.
Tamam.
Bu nedenle insanlara zarar vermiyor.